Herkese selamlar. Bu videomuzda son derece zor bir konu olan e, kadın ruhunu ele almaya çalışacağız. Şimdi öncelikli olarak e, beş altı bin yıllık insanlık tarihine baktığımız zaman, e, yani Sümerlerden itibaren işte yazılı tarih dediğimiz yapıya baktığımız zaman insanlık medeniyetini e, kuranlar e, hep erkekler. Yani Buda'sından işte İsa'sına, Musa'sına, yok efendim Hacı Bektaş'ından, Mevlana'sına, Ömer Hayyam'ından, Platon'uydu, Aristo'suydu, Kant'ıydı, Hegel'iydi. Nerede bir sistem, bir yapı kuran varsa bunlar hep erkek. Yani insanlık medeniyeti dediğimiz şey bilim, felsefe, sanat, hukuk, ahlak, bunların hepsi de erkekler tarafından oluşturulmuş yapılar. Ortada hiçbir kadını e, göremiyoruz. Hep erkekler. Peki bu kadınlar nerede? Yani tamam, Çin'de bir zamanlar hep erkekler vardı da ama Yunanistan'da da hep erkekler oluyor. Efendim Orta Doğu'da da erkekler oluyor. İran'da da erkekler yok efendim. Almanya'da da erkekler, Fransa'da da hep erkekler. Ortada hiçbir zaman, hiçbir zaman diliminde, hiçbir coğrafyada kadınlar ortaya çıkmıyorlar. Yani bir sistem oluşturma, medeniyeti yaratma konusunda kadınları göremiyoruz. E şimdi kadınlarla erkeklerin zekasal olarak bir farkı olmadığını bildiğimize göre, artı bir filozof olabilmek ya da bir sanatçı olabilmek ya da bir ahlakçı olabilmek, hukukçu olabilmek için bir kaba kuvvete, hızlı koşmaya, yok, yok en üstte zıplamak falan gibi bir şeye de ihtiyaç yok. Yani bu tamamen zihinsel bir faaliyet. Dolayısıyla kadınla ve erkek arasındaki kas gücündeki farklılık da bunu etkilememesi lazım. Peki bu neden böyle? İşte bu sorunu çözebilmek için de yine Hegel'e e, başvurmamız e, gerekiyor. Çünkü Hegel e, insan ruhunun tekamülünü aşama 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 bize göstermiş bir e, filozof. Yani her kim olursa olsun, yani ne zaman yaşamış olursa olsun ya da yaşayacak olursa olsun, Homo sapiens dediğimiz yapının kendi içsel dünyasında neler oluyor, neler bitiyor, ne tip çarpışmalar, ne tip içsel savaşımlar sonucunda işte ortaya Karl Marx çıkıyor, ortaya İsa çıkıyor, ortaya Musa çıkıyor, Hacı Bektaş çıkıyor. Bunları teker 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 bir bilimsel dediğimiz bir mantık silsilesi içerisinde Hegel ortaya koyuyor. O zaman bu yapılanma, yani ruhun tekamül aşamalarında kadınların konumu nedir? Buna bir bakalım. Şimdi öncelikli olarak ne demiştik Hegel'de? İnsan dünyaya gelip de algılamaları başladığı anda görüyor ki Her şey birbirinden farklı. Yani bir bütünlük, ana rahmindeki bütünlük ortadan kayboluyor. Uzunlar, kısalar, güzeller, çirkinler. O farklı, bu farklı, bu daha farklı. Her bir şey, her bir nesne detaylı baktığımız zaman bir diğerinden farklı. Hiçbir şey birbirinin benzeri değil ve her bir, bir birey, her bir nesne kendi başına bağımsız. İşte ruh dediğimiz yapı bu, birbiriyle alakası olmayan her birisi bağımsız yapıları alıp belli bir bütünlüğe getirme e, işlemine ruh diyoruz. Yani ruha ne dedik? Bir kutu bu. Bu kutunun içine birbiriyle alakası olmayan bağımsız varlıkları, nesneleri atıyorsunuz. Onları bir bütünlüğe getiriyorsunuz. İşte efendim bu bir çakmak dedik. Bunun rengi farklı, bunun maddesi farklı, bunun cinsi farklı, birisi sıvı, birisi katı. Çeşit çeşit her birisi birbiriyle alakası olmayan varlıkları alıyoruz. Bir bütünlüğe, çakmak bütünlüğüne getiriyoruz. Yani bu parçaları bu kutunun içerisine koyuyoruz ve burada görünmeyen farazi bir ruh yaratmış oluyoruz. Ruh dediğimiz şey bu. Ki ruh yaratabilme kabiliyetini de bize doğa zaten doğuştan vermiş durumda. Ha, ister doğa deyin, ister Tanrı deyin. Sırf bize de değil, bütün canlılara vermiş durumda. Biz algılarımız sayesinde, zekamız sayesinde birbiriyle alakası olmayan şeyleri bir bütünlüğe zihnimizde getirebiliyoruz. Diyoruz ki işte bu kadın, bu erkek, bu inek, bu çakmak, bu bilmem ne, farklılıkları ortadan kaldırıyoruz ve bir bütünlük elde ediyoruz. Bir ruh yaratıyoruz. Biz yaratmıyoruz, hayvanlar da yaratabiliyor. E fakat bu doğanın ya da Tanrı'nın vermiş olduğu bu algı ve zeka sayesinde ruh yaratabilmek sınırlı bir şey. Yani bütün kainatı bir bütünlüğe getiremiyoruz. İstediğimiz kadar bir insan olarak çabalasak bile bir bütünlük, tam bir bütünlük, yani ehed ve samet olanı yaratamıyoruz. Hep bir şeyler eksik, sürekli bir kaos tehlikesi altında yaşıyoruz. Çünkü ruh olmazsa, yani bir bütünlük oluşturamazsak bunun anlamı kaostur ve kaybolup gideriz. İşte bazı insanlar ki yazılı tarihe baktığımız zaman bazı erkekler demek durumunda da kalabiliriz. Verilmiş olanla, yani doğanın vermiş olduğu yetilerle, imkanlarla sınırlandırmıyor kendilerine ve doğada olmayan bir şekilde bir bütünlüğü, kainatın bütünlüğünü, kainatın ortak bir ruh, ortak bir kutunun içerisine sokmaya ve tam olarak kaostan kurtulmaya çalışıyor.
Tarih boyunca da işte bunlara filozof diyoruz, çeşitli sanatçılar çıkıyor. Fakat bu kadınlarda ortaya çıkmıyor. Kadınlar e, tamamen verili olanlarla yetiniyorlar. Sistem buysa tamam diyor. Yani bir e, Yunus peygamber gibi Tanrı'yı karşısına alıp tam bir dürüstlükle kendini e, karanlık denize atıp ben gerçeği bulacağım, ben kendi içimde bir gerçek var demiyor. Durum neyse tam bir efendi köle sarmalı içerisinde efendisine itaat ediyor. Aa, öyle mi? Öyle diyor. Şimdi baktığımız zaman erkekler de doğada olmayan bir şekilde din ruhunu oluşturuyor. Mesela erkekler milyarlarca farklı farklı her birinden her biri kendi içinde değişik insanları alıyorlar. Tek bir kutunun içine koyuyorlar ve bunlar bir bütün diyorlar. Şu dine sahibiz diyorlar ki bu doğada böyle bir şey falan yok. Efendim bir başkası çıkıyor, devlet ruhunu ortaya çıkıyor. O da bir kutunun içine yüz milyonlarca insanı koyuyor. Efendim mallar, mülkler, hayvanları koyuyor. İşte biz devlet bütünlüğü içerisinde varız diyorlar. Ve bunları yapanlar da hep erkekler. Şimdi en basit şekilde bir ruh diyebileceğimiz aile ruhunu, aile bütünlüğünü ele alacak olsak dahi orada da erkeklerin parmağını görüyoruz. İşte erkekler diyorlar ki evlenmeden önce işte nikah yapacak, evleneceksiniz, nikah yapacaksınız. Yok efendim iki şahit getireceksiniz. Yok efendim zina yapmayacaksınız. Yok efendim boşanamazsınız. Yok bir üç tane evlenebilirsiniz. Üç kadınla evlenebilirsiniz. Yok iki erkekle evlenebilirsiniz. Çeşit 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 kurallar koyuyor, nafakalar şöyle kurallar koyuyor, nizama koyuyor. Yani doğanın içerisindeki sıradan bir çiftleşme, doğurma işlemini dahi bir kutunun içerisine koyuyor erkek zihni ve diyorlar ki ki bunu niye yapıyor? Kendi üst yapısını, yani adam bir yanda devlet kutusunu kurmuş, onun alt birimlerini oluşturabilmek için de aile ruhunu dahi e, erkek oluşturuyor. Bir takım erkekler, yani bütün erkekler oluşturmuyor ama er, erkek, yani bir kadın bir erkek var, yüzde elli yüzde elli e, söz sahibi olmaları gerekirken e, yapıyı hep erkek kuruyor. Peki o zaman kadın e, hiçbir şekilde, tamam, o zaman kadın efendi köle sarmalının içinden hiçbir şekilde çıkamayan bir varlık mı, çıkamaz mı? Bunun yapısı mı budur? Yani kadın sürekli olarak ya köle, köle olarak mı kalmak zorundadır ruhsal olarak?
Şimdi feminizme baktığımız zaman feminizm ne diyor? Hayır diyor. Kadınlar sadece köle değil, efendi de olabilir diyorlar. Yani esasında feminizmde bir efendi köle sarmalının dışına kadınları ittiği falan yok. Onun dediği, sen de erkek de köle, ben de köleyim. O zaman ben niye sürekli olarak köle bir erkeğin altındaki bir köle konumuna düşüyorum ki bu da son derece haklı bir durum. Yani efendi köle sarmalının içerisinde efendi ile kölenin bir farkı yok esasında. O zaman kadın da kraliçe de olabilir, efendim başbakan mı oluyor, bakan mı oluyor, müsteşar mı oluyor, müdür mü oluyor, patron mu oluyor, C E O mu oluyor, zengin mi oluyor? Her şeyi özgürce olabilmesi gerekiyor. Çünkü ha köle ruhlu erkek, ha köle ruhlu kadın. İkisi de aynı. O zaman köle ile efendinin arasında bir fark yoksa kadınlar da erkekler gibi e, efendi de olabilirler. Köle bir adamın karısının köle, onun kölenin kölesi olması diye bir durum söz konusu değildir. E fakat burada feminizme yol veren, feminizmi bir şekilde destekleyen de gene sistemi kuran erkekler. Çünkü sistemin gelişiminde artık makineleşmeyle birlikte, bilgi çağı ile birlikte e, kadının önemi artıyor. Yani ha kadın iş gücü, ha erkek iş gücü. Kadının tüketimi erkeğin tüketimine göre daha nitelikliyse o zaman e, kadınların desteklenmesi daha iyidir diyor. Kim diyor? Üst taraftaki e, karar verici sistemi kuran erkekler bunu diyorlar. Yani feminist sistemde de biz Tanrı'yla savaşacağız diye bir durum ortada yok. E o zaman konuyu burada kestirip atabilir miyiz? Yani tarih boyunca da yapılan bu. Platon'un da yaptığı bu. Kadınlar hiçbir zaman ruhsal olarak tekamül edemezler. Bunlar köle ruhludurlar. En fazla yüklesen yüklesen e, efendiliğe yükselebilirler. Onun da zaten e, köleden bir farkı yoktur. Yani bir filozof olabilmelerine, gerçek bir sanatçı, hukukçu olabilmelerine imkan yoktur. Ruhsal olarak bunların kabiliyeti yoktur deyip işin içinden çıkabilir miyiz? İşte burada çıkamıyoruz. Bunu Hegel de çıkamıyor. Çünkü Hegel de görüyor ki bazı noktalarda kadın kendisinden hiç beklenmedik bir şekilde en üst tekamül seviyelerine küt diye atlayıveriyor. Yani bunu işte Hegel, e, Sofokles'in Antigone isimli kahramanın hikayesi üzerinden ele alıyor. E diyor ki bu kadın her bütün erkeklerin sustuğu noktada binlerce yıllık töre, gelenek, yasalara bir kadın karşı çıkıyor. Yani son derece erdemli, son derece Üst nitelikli bir şekilde e, vicdanını kullanarak yasaları yıkayabiliyor. Peki bunu nasıl yapabilir bir kadın? Peki bunu nasıl yapabiliyor bir kadın? İşte Hegel'in, Hegel de esasında burada işin içinden e, çıkamıyor. Ya işte diyor kadınlar topraktan geliyorlar, onlar e, doğanın kendisini temsil ediyorlar falan filan fıstık diyorlar. Şimdi biz de burada bir başka konuya bakacağız. Bu da romantizm üzerinden kadınları e, anlamaya çalışacağız. E, romantizm nedir diye soracak olursak, romantizm idealist bir felsefenin, idealist bir düşüncenin e, sanatsal olarak dışa vurumu. Yani kişi diyor ki benim bir özlem var, benim bir şerefim var, bir doğ böyle kaosun içinde o oraya vurdu, bu buraya vurdu, hayatın içinde ben sürüklenip gitmekten hoşlanmıyorum. Ben bir bütünü, mutlak bir birliği arzuluyorum ve bunun içinde savaşıyorum. Kimisi işte çeşitli intihar yöntemleri deniyor. Nedir bu intihar yöntemleri? Normal insan işte intihar ediyor, kolunu kesiyor, bacağını kesiyor, yukarıdan atlıyor, şu oluyor, bu oluyor, üç dakika, beş dakika. Fakat bazı romantikler var ki bunlar ölümlerini, intiharlarını on sene, on beş senelik sürece yayıyor. Yani adam yaşarken bir yandan eser veriyor, bir yandan da intihar ediyor. Ki otuz beş kırk yaşına geldiği zaman da veremden ölüyor ki verem bir zamanlar romantizmin intihar aracı olarak kullanılıyor. Birisi bir başkası işte bütün dünyanın ütopik bir şekilde bir araya geleceğini, bir bütünlüğü oluşturacağını, bütün insanların artık kardeş olacağını düşünüyor. Buna göre devam ediyor. Peki bununla kadının ne alakası var? Şimdi bunu da bir E, masal kahramanları üzerinden bir hikaye yazalım kendi kendimize. Diyelim ki işte bir tane Pamuk Prenses var, bir tane de Cinderella var. Her ikisi de e, hayallerindeki süper prensle evlenmişler. Bu iki prensin birbirleriyle hiçbir alakası yok. Ama her ikisi de süper yakışıklı, süper karizmatik. E, ülkesindeki herkes, diğer bütün erkekler bunların önlerinde diz çöküyorlar. Onun üstünlüğünü kabul ediyorlar. Bu iki prens de bir başka ülkenin e, kralına karşı savaşa gidiyor kendi ordusuyla. Oranın kralını da diz çöktürüyorlar. Oranın erkeklerini de kendilerine diz çöktürüyorlar. Ve kendi saraylarına, ülkelerine tonlarca altındı, mücevherdi, şuydu, buydu, pırlantaydı, elması bilmem neyle geri dönüyor her ikisi de. Fakat bunlardan bir tanesi diyelim ki Cinderella'nınki E, tam sarayın kapısından içeri girmekteyken e, atından iniyor. Orada kır çiçeklerine bakıyor, seviyor. Onlardan biraz topluyor ve öyle sarayına giriyor. O kır çiçeklerinden Cinderella'sıyla paylaşıyor. Diyor ki ertesi günde e, prensler birbirleriyle hiçbir şekilde tanışıklıkları falan yok. Hepsi ayrı dünyalarda ama Pamuk Prenses'le Cinderella masal kahramanı oldukları için bir araya gelebiliyorlar, dertleşebiliyorlar. Cinderella çiçek konusunu ortaya atınca Pamuk Prenses de diyor ki bizim herif öküz diyor. Bu ne biçim adam diyor, hiç diyor getirmedi diyor. Şimdi burada ki meseleyi Darwinist bir şekilde, materyalist bir şekilde, pozitivist bir şekilde anlamlandırabilmemizin mümkünatı yok. Çünkü her iki erkek de ideal erkek, ortama tam olarak uyum sağlamış en güçlü erkekler, trilyonlarca dolar paraları var, milyonlarca insan onlara e, diz çökmüş. Peki bir üç kuruşluk kır çiçeğinin buradaki anlamı ne? Yani bu anlamsız, saçma sapan bir şey. Bu tamamen ruhsal bir bozukluk. Belki de kalsiyum eksikliğinden mi bu iki kadın böyle konuşuyor? Bunu anlayabilmemiz için ancak romantizmi anlayabilmemiz gerekiyor. Yani oradaki çiçeğin manasını çözümlemek e, romantizmle alakalı bir şey. Şimdi her iki prens de yaşamın öne sürdüğü kurallar çerçevesinde diğer erkekleri ezmek, diğer ülkeleri fethetmek yoluna gidiyor. Fakat e, fakat burada Cinderella'nın, yani çiçek toplayan, kır çiçeklerini toplayan prens bunun bir saçmalık olduğunu da görüyor. Çünkü onun esas derdi kainatın bir bütünlüğü. Yani burada saçma sapan yasalar çerçevesinde gittim de o ülkeyi ele geçirdim, yok şu kadar altın getirdim bilmem ne, bunların bir şekilde saçmalık olduğunu, gerçekte yerdeki üç kuruşluk beş paralık kır çiçekleriyle arasında hiçbir farkın olmadığını farkında olan birisi ve bu gerçekte sadece bir başka ülkeye savaş açmış değil, gerçekte onun savaşı bütün kainata bir savaşı olduğunu gösteriyor çiçek meselesi. Ve kadın da bunu anlıyor. Nasıl anlayabilir? Yani bir ruhsal tekamül açısından son derece üst düzeyde gelmiş olan bir romantik erkeği bir kadın nereden anlayabilir? Nasıl olabilir de olayların arasındaki farkı gözlemleyebilir ve bunu bir sorun olarak ortaya koyabilir?
İşte bu nokta son derece işin içinden çıkılmaz bir nokta. Aynen işte Antigone'nin yasalara, kendi başına, kadın başına hiç kimsenin karşı gelemediği binlerce yıllık yasalara karşı gelivermesi gibi kadın da hiçbir şekilde bir er, bir köle efendi sarmalının içine girmiş bir erkeğin anlayamayacağı bir şekilde romantizmden anlayabiliyor. Aa diyor, bu adamda bir farklılık oluşmuş. Tabii bu noktada işte iyice karışıklaşıyor. Yani felsefi açıdan da karışıklaşıyor. Çünkü kadın kendi başına ne Tanrı'ya, ne Tanrı'yı yaratıyor, ne Tanrı'yı yok ediyor, ne Tanrı'yla savaşıyor. Fakat bunları yapan erkeğin farkını varıyor. Yani bir çiçek meselesinden diyor ki bu adam Tanrı'yla savaşıyor. Ayda. Peki bunun bilgisine o zaman felsefi olarak bilgi nedir sorusu gündeme gelmiş oluyor. Yani biz bilgiyi ne dedik? İşte Ay'a insan gittiğine inanıyor birileri dedik ama bu olamaz çünkü bilgi dediğimiz şey sınanmış, doğrulanmış, inanmaktır dedik. Peki sınanmadan, doğrulanmadan bir yapı, bir bilgiye ulaşılabilir mi? Bu sadece ve sadece boş inançtır deyip geçiyoruz. Ama sezgi dediğimiz başka bir bilgi bir biçimi de var mı? Ki işte Bergson diyor ki sezgi vardır. İşte İmam Gazali diyor ki sezgi diye bir şey vardır. Peki sezgi nedir? Sezgi hiçbir şekilde mantık yürütülerek elde edilebilecek bir şey değil. Kendiliğinden oluşan bir şey. Peki bu, fakat bu da elde tutulabilir bir şey değil. Peki kadınların bu sezgisi, eğer bu sezgi ise nereden geliyor? Bu sadece bir tesadüf mü? Bu kadar büyük tesadüf olur mu? Yani kapitalizm bile, materyalist bir yapının üstüne kurulu kapitalizm bile e, kadınlardaki romantizm ihtiyacını ortaya gör, görüyor ki yok efendim on dört Şubat Sevgililer Günü diyor, bilmem ne diyor. Hiç e, romantizmle en küçük alakası olmayan erkeklere bile yok efendim çiçek alın, yok hediye alın, bilmem ne alın, romantik olun, bilmem ne yapın, şarap için şu yapın, bu, şunu yapın, bunu yapın diye bu kadınların romantik yaklaşımını kullanıyor bir şekilde. Yani kimse de kadınlarda romantizmden hiç anlamaz diye bir iddiada bulunamıyoruz. Peki nasıl anlıyorlar? Bu gerçekten felsefi olarak bir sorun ve bu sorunu erkeklerin çözümleyebilmesi de mümkün değil. E tabii akla gelen çeşitli şeyler var. Yani kadın hormonal olarak çocukluğunda Duysal pekinliği daha mı yakın? İşte oyuncaklarına bakıyoruz, çocuk, kız çocukla erkek çocuğun, kızların e, oyuncakları işte yok efendim e, Barbie'siydi, yok efendim e, bebekleriydi, yok efendim e, misafircilikti, bilmem neydi, evcilikti. Bunlar akılsal daha olgulara yakın oyunlar. Yani bir erkek çocuk gibi uçuyorum, kaçıyorum gibi e, hayal dünyasında değil kız çocuklar. Ne demiştik? Akıl dediğim şey zekanın olgulara, hayatın gerçekleri üzerinde kullanılmasına akıl diyoruz. E şimdi kız çocuğun oyunları hayatın gerçeklerine çok daha yakın. Yani kimsenin evinde Süpermen yok ama herkesin evinde bir anne, bir baba, işte misafirler var. Hayatın gerçeklerine yakın kız çocuğun oyunları, erkeğinki o değil. Peki kız çocuk onun için mi akılsal olarak son derece hızlı bir şekilde gelişiyor, gelişiyor da e, kadınlığa geçiş aşamasında toplum onun ruhsal gelişimini iğdiş mi ediyor? Çünkü erkeklerde de bunu görüyoruz, değil mi? E, Osmanlı toplumu diyoruz. iki yüz yıldır iğdiş edilmiş bir ruh olarak e, dünyadaki bağımsız üç beş devletten birisi olmamıza rağmen bir türlü anayasa yapamıyoruz. Bir türlü sanayi devrimini iki yüz elli yıldır gerçekleştirecek bir akılsal bilince dahi sahip değil erkeklerimiz ki kadınlarımız. Çünkü ruhumuz bir şekilde iğdiş edilmiş, gelişemiyor. Yani Hazreti Yunus gibi ben dürüstüm, ben dürüstlüğümü bilirim, ben Tanrı'yı da bir tanımam, onu da tanımam, yaşamı da tanımam deyip dürüstlük adına e, denize dalamıyor. Çünkü ruhumuzun derinliklerine öyle korkular, öyle çıkmazlar yaratılmış ki birileri tarafından ruhumuz bir türlü tekamül edemiyor. O zaman kadınınkine de mi böyle? Ama bu Çin'de de böyle, Roma'da da böyle, yok efendim Yunanistan'da mı da mı böyle oluyor arada binlerce yıllık farklara rağmen. Tabii bu işin içinden ancak ve ancak e, kadınlar çıkabilir. Çünkü kendi ruhunu ancak kendi içinde çözümleyebilir bir insan. E, seyrettiğiniz için <laughs> teşekkür ederim. İyi günler dilerim.